Merhaba arkadaşlar. Motosikleti yaklaşık altı yüz seksen yedi kilometre kullandım. Ee, altı yüz seksen yedi kilometre herhangi bir sıkıntı yaşamadım. Gayet güzel bir motor. Sadece şu egzozun şurasının içinde bir vida sıkılmamış. Onda bir tıkırtı sesi vardı. Onu yaptırdım. Onun haricinde herhangi bir kronik sıkıntısına rastlamadım. Daha gerçi kilometresi az. Herhangi bir tıkırtı, çıtırtı, ses yok. <clears throat> Gayet güzel. Tavsiye ederim. Ben bir arkasına şöyle bir çanta taktırdım. Bunu da yedi yüz elli T L'ye aldım. İşim görüyor ama çantayı taktıktan sonra tabii biraz ses yapıyor. O da normal. Herkese tavsiye ederim.